Hepinize selam arkadaşlar. Kuzenime Herobrine şakası yapacağım. Bakın Herobrine şeyimi gözükmüyor. Bekleyin. Gördünüz bakın burada. Herobrine şakası yapacağım. Yamaç. Ben maden yapıyorum, tamam mı? O benim maden yaptığımı sanıyor. Sen neredesin peki?
Evin içindeyim, bizim evin.
Ha. Tamam.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Şimdi oyun seçelim. Hangi oyunları istediğimizi seçebiliyoruz.
Ne oluyor lan?
Mesela bu kapalı olsun. Bence kapalı olsun. Bu güzel değil. Kapat.
Ne oluyor lan? O ne?
Yakalamaca.
Onu ben yapamıyorum. Kapat.
Tamam, kapat.
Evime ne yapıyorsun?
Boyamaca açık olsun.
Ben bir şey yapmıyorum.
Blok evime ne yapıyor? Blok.
Ne biliyor Yamaç ya?
Gerçekten bir şey yapıyor.
Nasıl?
Gerçek.
Kayalardan kaçmaca açık. Aa, balina da. Bu açık olsun.
Havada falan kılıç.
Güzel.
Benim o.
Çok böyle basacaksın böyle.
Allah Allah. Ben durak katladı evimi. Ben evin içine nasıl gireceğim?
O kapalı mı yaptın balinaya?
Ne oldu?
Öldü.
Aa, nasıl öldün?
Ne bileyim.
Sana göre olmadı. Zor ama olsun.
Eşyalarımı alıyorum. Dur.
Kapatabilirsin. Bunu kapat. Yemek yemeyi devam edelim. Bu aa, şeker açık olsun.
Bak.
Tamam o zaman kapalı tut. Tamam, bu açık olsun.
Çatı katında mısın?
Tamam, kapalı kapalı kapalı.
Ben madendeyim dedim ya.
Başka?
Sana demiyorum, bir blok.
Ha, blok havada mı uçuyor?
He.
Kapalı olsun.
Kayboldu şimdiden.
Nasıl ya?
Gerçek.
Açık. Kapalı.
Lan. Kim koydu bunu? Lan!
Hayalet vurmaca.
Kapalı.
Ama hep de sen kendine göre seçiyorsun. Olmaz ki.
Neredeysen çık. Tokat manyağı yaparım bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin.
Yavaş yavaş.
İtfaiyeciler.
Efendim.
Tamam, bunlar kapalı. Pekala, seçtik oyunlarımızı. Şimdi hazırız. Hazır mısın baba? Değişiklikleri uygula dedim.
Hayır.
Bakayım ben hangisiyim? Ben purple olmuşum. Ben niye purple'ım kardeşim? Ben
Devam edebiliriz. Hadi Yamaç. Ben de demir falan bulmaya çalışıyorum. Daha sonra elmas bulacağım.
Lan o nasıl bir şey?
Ney?
Bakalım kim kaybedecek? Tüm turun sonunda kim kaybederse. Ağzını tutuyoruz.
Lan
Ve başlıyor, salla kafayı.
Ne oluyor?
Neyle başlıyoruz bakalım? Hayatta kal. Fokurduyor bir şeyler. Oyun zıplamaca.
Dur, acıktım Egemen.
Ben konuşmuyorum.
Acıktım ben.
E ben ne yapayım? Ben mağaradayım.
Konuşacağım diye konsantrasyon Zıpladım.
Dur, yaratıcıya geçeyim.
Oy, unutuyorum gene.
Oynuyorum. Oynuyorum. Ben çok iyi gidiyorum. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bomba gibi videolar gelmeye devam edecek. Yorum yapmayı unutmayın. Hızlandı. Ben alırım. Ben alırım. Ben bu işin prosuyum. Hayır. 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 Hayır.
Ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben yemekleri bulamadım.
Bak görüyor musun?
Nasıl? Dur. Ben bulayım sana.
Ama şans benden yana. Bak hala zıplıyorum. Hala işte proyum bak görüyor musun işte bu. Tebrik et bakayım babaya. İşte bu. Ama aramızda çok puan farkı yok işte. Bak ben
Yamaç yemeğini aldıysan söyle yaratıcıya geç. Hayatta kalmaya geçeyim.
Almadım daha.
Tamam.
Ben aldım. Puanım şu anda.
Aldım.
Bakalım bakalım buradan bir puan alabilecek mi? Şimdi gel buraya. Hayır. Ya burada birisi alıp kaçtım. Yakalanmıyor ki. Gel buraya. Ben de puan almak istiyorum. Totemi geri tacı geri ver çabuk. Tacı geri ver çabuk tacı. Peki. Aa zıplamıyor da benimki. Ha şunla. Gel buraya gel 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 gel. Gel. Hayır sen bir puan aldın. Gidemiyorum o tarafa. Oradan zıpladım üstüne. Yetişmedi. Ama bu var ya bu var ya.
İçemeyeceğim.
Gel. Kaç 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 kaç.
Egemen.
Efendim.
Evet 8
Evin içinde bir şey oldu.
Ne oldu?
Yaratıcıya geçeyim 2 dakika.
Niye ki?
Bir şey oldu evin içinde. Reklam geldi.
Tamam.
Egemen gelin mi yanıma?
Kimin?
Senin.
Yok gelme sen ev yapmaya devam et.
Ev bitti.
E tamam orada bekle o zaman birazcık ağaç falan kır.
Bedrock'la kapladı beni biri.
Nasıl?
Gerçek.
Hmm.
Kurtar beni. Hayatta kalmadayım. Hiçbir şey göremiyorum da.
Tamam kurtarırım. Arkadaşlar şimdi yamacı TNT ile patlatacağım.
Balinadan kaç.
Hayır.
Hazır mısın? Balina şu ikisi şu mavi şu ikisi basılı tutacaksın sürekli. Hatta ki at yeşil.
Lütfen.
Takılma onlara. Takılma onlara.
Çık neredeyse.
Bu ne lan kocaman kartopu. Of kocaman. O neden o kadar kocaman?
Balina. Ben proyum. Bak en önlerdeyim. Ne haber balini? Ha, ay, bak, bana vuruyor. Hayır, hayır, hayır.
Kim vuruyor lan?
Hayır, gidiyorum. Gidiyorum hayır. Takılıyorum.
Egemen şimdi ben sana yapsam öyle.
Dur Yamaç.
Ben
Arkadaşlar bekleyin Yamaç bana bir şey diyor. Derin bir dursana.
Kaybettim ya.
Yamaç.
Hedeflere vur. Bakalım bunda. Aa, gel buraya. Gel buraya. Bana bir şey yapma sakın bana vurma. Koşuyorum Buralarda koşuyorum.
Gece oluyor.
Her yeri mavi yapacağım.
Gece oluyor. Allah, kapattım tableti yanlış.
Hayır, sakın sakın. Hayır.
Kar toplarına gerek yok derim.
Point almışsın.
Şu yamaç değilmiş o.
Sakın vurma. Hayır.
Hayır.
Öğrenmiş. Çirkeflik öğrenmiş. Mavi yapmam lazım.
Allah Allah, bebek
Egemen Kaan kazanıyor. Bir point alıyor. Ben çok az puanda kaldım. Ama bakalım, hala ben öndeyim.
Lan.
2950.
Lan ben neredeyim?
Hemen hemen aynı. Aa, çığ çığ şimdi. Ben burada iyiyim.
Lan evime ne oldu?
Yamaç, bir dursana.
Nasıl?
Egemen.
Efendim.
Eve bir şey oldu.
Nasıl?
Hayır.
Egemen, ok atıyor biri.
Benim takıldı. Hayır hayır hayır.
Şimdi atabiliyor mu?
Yön tuşlarım takıldı.
Yok.
Çok önden gidiyorsun.
Tamam.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Gece mi oldu?
Evet.
Tamam.
Kaçmaya çalışıyorum. Hayır. Hayır. İkimiz de aynı yerdeyiz. Hayır hayır hayır.
Yamaç, senin tabletinden TNT sesleri geliyor.
Evet.
Aşağı düştüm ya.
Niye?
Ama puanımız yine birbirine çok yakınmış. 3575, 3388 puan. Hepsini belirleyecek. İtfaiyeciler. Kapatmadı bize itfaiyecileri. İtfaiyecileri oynayacağız, tamam. Hazır mısın? Sula bizi Haydi bakalım.
İsim etiketi var.
Sula bizi itfaiye.
Herobrine. Herobrine.
Ama ben sana vuracağım.
Ha?
Ne demek vurmak yok? Vurabiliyorum. Sen
İsmi etiketi mi var dedi o.
Lan.
Bekleyin arkadaşlar.
Lan neredesin?
Yavaş bir dursana, bir şey yapacağım.
Ama ben senin suyunda geziyorum. Fark etmiyor ki. Ama sen bak öyle yanıyorsun öyle. Suyun altında durman lazım sürekli. Ben alacağım bir sürü pointleri.
Hayır ben.
Hayır! Hayır! Ben 749 point almıştım.
Devam ki.
Suyu ver bana.
Evet, tamam devam.
Kazanıyor. 811 puanla puan
Herobrine. Neredeysen çık valla.
kazanıyordu bunlar.
Kar topunu kafana atarım.
Birbirimize çok yakınız.
Böyle.
Bir sonraki düşen kafalar diyor.
Lan Herobrine.
Balonlar, balonlar.
Bak sinir etme beni.
Balonları alıyorduk ya, balon toplamaca.
Hepsini sen yapıyorsun biliyorum.
Egemen Kaan'ın yine aslında başa baş gidiyor her şey.
Lan ben neredeyim?
Hayır. Toplama. Ben toplayacağım bütün balonları, baloncuklar. Hayır. Ben üstünden zıpladım.
Niye vuramıyorum?
Benim oraya hiç gelmiyor ki. Bak bak, dil çıkartıyor bir de balonlar. Aa, ben senden öndeyim.
Yeter lan yeter.
Yamaç, ne oldu? Herobrine mi var?
Evet.
Nasıl?
Gitti. Ne ara topladın Hayır.
Bu nokta nasıl
Şansına senin. Ben nereye gidersem tam ters yöne gidiyor balonlar. Gel buraya.
Lan.
Gel buraya balon. Bu tarafa gelecek bütün balonlar. Hissedebiliyorum. Evet, geldi.
Lan. Bak hepsi bana geldi.
Hayır, bana gelsinler. Hepsi sana gidiyorlar. Evet.
Çünkü beni seviyorlar.
Balonlar.
Herobrine Bey yapamaz ki.
Şu tarafa gelecekler. Hayır. Hayır. Hayır.
Ha?
Nasıl oldu bu?
8000 puan
Çok eğlenceli.
Lan!
Puanım daha yüksek olması lazım. Toplam puanımı. Bakalım. 5100. 5000. Beni geçtim. Kabul etmiyorum.
Nerede? Orada, orada, orada.
Hayır. Şu anda ben
Bu kim?
Kendini toprakla.
devam
Kardeşim de girmiş.
Beni görüyorum.
<laughs>
Düşen İskender. Düşen İskender.
Kardeşim de girmiş.
Bu neydi?
Ha?
Aa işte bu. Gök işin ışığa geçeceksin ha.
Derin, Herobrine falan yok değil mi?
Orada.
Ben mağaradayım.
Işık olan yerleri tutturmaya çalışacaksın. Çok zor. Ben burada iyiyim. Aa nasıl iyiyim? Ben burada iyiyim.
Derin, Herobrine var mı hiç?
Yok yok.
Ben şu an şoklardayım. Ben burada çok iyiydim. Ne oldu? Ben sen öleceksin diye düşündüm.
Ölmem ki. Kim be? Kim oldu?
Ya. Ama
Lan!
hayır.
Lan!
Çok güzel şaka.
Sizin yapacağınız.
Hayır ya.
Lan Herobrine var zaten sizin. Sizin mi?
Bu kadar az bir farkla kabul etmiyorum ya.
Gündüz yapayım bari.
Lan sizin yapacağınız işim ben ya.
Ya son turu almam lazım. Benim en iyi olduğum oyun bu görece oyunu. Ya haksızlık bu.
Sizin
Haksızlık bu.
Zaten açıkta, doğru ya.
yapacağınız işim ben.
Salla kafayı. Ya.
Gün doğumu.
Ya.
Hava. Yamaç şu anda nasıl hava?
Onu ben çekeceğim. Koltuğa oturacağım. Egemen Kaan beni döndürecek, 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 döndürecek.
Gece olmuyor.
Ondan sonra başı bayağı dönünce bunu yumruklamaya çalışacağım. Şimdi cezaya geçiyoruz. Ben hazırım. Koltuğuma oturdum.
Ha?
Çevir babam. Döndür.
Herobrine neredeysen çık, vallahi tokat manyağı yapacağım.
Ne yaptın? Yüzdün mü denizde? Balık. Karardın mı? Bakın bir kararmış mısın?
Lan? Anne?
Egemen ne yapıyorsun?
Yavaş ol değil.
Oyun oyna.
Başım dönüyor.
Ha. Niye vuruyor bu?
Göremiyorum hiçbir yer oğlum.
Herobrine! Gel lan buraya.
<laughs> Daha da hızlı çeviriyorsun.
Ya.
Bu kadar hızlı çevirebiliyorsun.
Herobrine istilası mı oldu?
Yeter, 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 yeter.
Yeter lan yeter.
Yeter, yeter. Ay dur.
Bıktım bu savaştan Herobrine.
Yine vuracağım ben.
Tokat manyağı yapacağım seni. Yavaş niye ya? Yavaş.
Başım dönüyor.
Derin, o yamaç değil, Herobrine'dir o. Bekleyin, yanınıza geleceğim.
Hadi. Ay.
Herobrine değil.
Ah, neredesin?
Yamaç neredesin?
Gel buraya. Gel buraya.
Buradayım.
Kaçma.
Ev yapıyorum yine.
Neredesin?
Ben yavaş yavaş mağaradan çıktım.
Oğlum. Ay sen ne kadar büyümüşsün ya.
Tamam. Herobrine istilasına uğradım ya.
Yanınıza geliyorum.
Maşallah. Aa, bu sen değilsin. Gel buraya.
Herobrine istilasına uğradım.
Neredesin?
Yeter lan! Abi ya vurmayın. Ben yanlışlıkla vurdum. Bir şey olmaz. Selamun aleyküm.
Doğru.
O yamaçtır.
Evet benim. Lan kim koyuyor bunları?
Ne oynuyoruz oğlum?
Ha? Kaç!
Baleliyle oynuyoruz.
Lan öleceğim.
Bizim balıklı oyunumuz I am Fish.
Üç kalbim var.
Sanki 20 gün Bayağıdır video yapmıyorduk gençler.
Yarım kalp, yarım kalp.
Tamam.
Lan.
Zaten ben seni öldürmüyorum ki, Herobrine öldürüyor. Durun, ben Herobrine'a söyleyeyim öldürmesin diye.
Özlediğinizi biliyorum. Biz de çok özledik.
Herobrine.
Göstersin kendini süper
Vallahi tokat manyağı olacağım. Dayak yiyeceğim ben de.
Herobrine onları öldürme. Herobrine onları öldürme. Derin oradaki Derin elinde netherite kılıç tutuyorsa Herobrine'dir o.
Tehlikeli geçiş diyor. Bakalım.
Tamam, anladınız artık.
Olay, çubulat. Bir dakika. Oley.
Dur, neyi anladınız siz?
Senin olduğunu.
İyi de ben mağaradan çıktım.
Ben oynayacağım. Boşuna kendini yorma. Oley, çubulat. Ne yapacağız burada acaba sence? Sen bir etrafı çözmeye çalış bakalım. Tekrar
Egemen bak, sen Herobrine'sın.
Hayır, değilim.
Bak izliyoruz ki abone olmuyor. Abone olun gençler. Bunu ne yapacağız? Tamam sen oyna. Peki al. Ay özlemiş ya çocuk ya. Özlemiş ya. Evet, gidiyoruz bakalım. Bu bilmeyenler için bir seri. Diğer videoları, yani önceki videoları mutlaka izleyin. Eğer ilk defa izliyorsanız çok eğlenceli. Farklı farklı balıklarla toplanmaya çalışıyor.
Yamaç, ben geliyorum.
Tamam.
Baliliğimiz vardı, uçan balığımız vardı, balon balığımız vardı. Şimdi piranamızla oynuyoruz.
Geldim geldim.
Bence de. Ben şöyle geleyim biraz sana yanaş. Sen de şöyle bana yanaş. Aramızda niye boşluk oluştu bizim böyle bir? Şöyle.
Bedrockları kıramazsın Derin. Aa, gördüm sizi. Neden böyle bedrock olmuş, her yer patlamış?
Çok rahat bir koltuk.
Bilmiyorum.
Merak edenler için açıklamada bir link bırakıyorum.
Kıyamıyorum bir ya.
Koltuğu çok yumuşak.
Abi.
Efendim.
Güzel bir
Oyun bug'a girdi ya bak.
diye geçiyor.
Nasıl, bir daha dene.
Oyuncu koltuğu işte.
Bence buraya koy.
Ay sen macera mı?
Nereye gideceğiz acaba?
Aynen öyle, tahmin ettiğim gibi.
Kötü adam gülüşü yaptım.
Hayatta kalma yapın.
Hadi bakalım.
Gitmişler macera yapmışlar. Neyse ben geldim. Geldim ben, toplanın.
Bekle, benim reklam geldi. Ha? Sısın.
Karakteri değiştir, karakteri değiştir.
Aa, bir şey olmuyor.
Tamam.
Aa! Aa, tamam, bırak.
Sonra
Hayır. Abi ayı saldırıyor.
Arı mı?
Ayı.
Geldim.
Nerede lan bu sızıntı?
Burası neresi? İçinde gibi sanki gizli bir yer buldum.
Egemen
Şunu.
Egemen bak.
Ya Yamaç.
Ne oldu?
Nasıl ne oldu?
Gördün mü dünyaya ne oldu?
Bak checkpoint.
Hmm. Derin ben geldim al.
Nice. Buranın
Derin ben geldim al. Derin.
sallanacaksın bence herhalde.
Derin.
Acaba.
Ben geldim al bunları.
İşte o dedim işte.
Derin ben geldim bunları al. Madenden getirdim. Yamaç neredesin?
Zıpırda.
Aşağıdayım.
He gördüm seni arkandayım bekle.
Nice.
Al.
Ya gene kargalar geliyor bir yerden.
Al bunları.
Gene aynısı, gene aynısı.
Hadi al.
Elmas var bir daha. Birazcık daha elmas.
Yakalayamadı.
Baby öldürür müsünüz? Geri elmas alacağım. Toprak gitsin.
Vurma.
Elması ver. Elmaslarımı ver.
Diğer elmaslar benim. Derin seni mi öldürelim?
Evet öldürün.
Oğlum. Balıklar
Elmasları alma.
Tamam almayacağım. Kim vuruyor bana?
Ben vurmadım.
Evet biraz daha çabuk bir şey yapıyor ölüyor. Dikkat edelim o yüzden. Zıpırda. Bir tane daha var şimdi orada.
Ben kömür aldım.
Hilesi mi?
Kömür bir şey yok ki. Sadece
<laughs> İyiymiş. Burada ne yapacaksın? Al sana hile. Ha onları artık parçalayabiliyoruz.
Neyse ben bir daha mağaraya gidiyorum.
Abi nerede ya?
Derin ben mağaraya gidiyorum.
İçeriye. Cumhurlop.
Egemen ben de git. Egemen şimdi ben olsam.
Ney?
Şey Herobrine.
Ben nasıl? He sana he benim Herobrine karakterim vardı. Sana da ondan mı yapayım?
Evet şimdi ben.
He arkadaşlar daha önce ona Herobrine şeyimi karakterimi göstermiştim. Ondan istiyor. Tamam bekle Yamaç. Azıcık daha oynayak ya. İyi tamam. Arkadaşlar bu videodan da Yamaç aslında Herobrine bendim.
Biliyordum zaten.
Bu çocuklar da hep böyle diyor. Biliyordum zaten. Hep sonunda öyle. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Şurada.